Merhaba arkadaşlar, Emirhan'la birlikteyiz. Varşova'dayız. Emirhan Varşova'da üniversite okumaya geldi. Kısa bir söyleşi yapacağız. Buraya gelince neler hissetti, nelerle karşılaştı. Emirhan, kendinden biraz bahseder misin?
Merhaba. Merhabalar, Emirhan ben. Burada Medical University of Warsaw'da okuyorum. Buraya gelme konusunda Kenan Hocam bana çok yardımcı oldu. Havaalanında bile karşıladı. Hem gerek vize konusunda, oryantasyon <laughs> konularında çok yardımcı oldu. Keza buraya alışma konusunda da çok yardım etti. Hazırlık sınıfındayım. İnşallah buradaki sınavı da atlatıp seneye eczacılık bölümünü okumak istiyorum.
Hazırlık sınıfı nasıl peki? Memnun musun hazırlık sınıfından?
Evet, çok memnunum. Hocalarımız çok iyi. Hepsi çok samimi insanlar. İngilizce düzey olarak da gayet dersler verimli geçiyor açıkçası.
Yurt imkanları nasıl? Şu anda yurttayız. Emirhan'ın yurdundayız.
Şu an kaldığım yurt gerçekten çok güzel. Hem girişi olsun, çok sıcak bir yer. Odam çok güzel. Mutfağı var, banyosu var kendime özel. Ulaşımı da çok kolay oluyor. Otobüs sayesinde buradan şehir merkezine 10 dakikada gidebiliyoruz. Okula çok yakın ayrıca. Yurt imkanları genel olarak güzel yani ben gayet memnunum. Bazen partiler oluyor burada yurtta. Pizza partisi yapıyorlar.
Sosyal hayat nasıl burada? Alıştın artık buraya.
Evet, alıştım. Aynen. Buranın insanları gerçekten çok kibarlar, hoşgörülüler, sıcakkanlılar diyebilirim. Gerek trafikte olsun veya sokakta yürüyen biri olalım, gerçekten çok saygı gördüğünüzü hissediyorsunuz açıkçası.
Ulaşım nasıl burada?
Ulaşım çok kolay. Otobüs zaten çok iyi işliyor burada. Dakikası dakikasına geliyor. Ben geç kaldığını hiç görmedim açıkçası. Otobüs, tramvay hepsi gayet iyi çalışıyorlar. Zaten trafik de güzel akıyor. Herkes kurallara uyuyor.
Evet.
Güzel akıyor.
Ulaşımda kart yeterli oluyor.
Hı hı.
Yani bir aylık kart aldığın zaman tramvay, metro, otobüs hepsini istediğin kadar kullanabiliyorsun burada.
Evet. Ben de bir aylık aldım. İstediğim kadar gün içinde binebiliyorum. İstediğim yere gidiyorum. Zaten ulaşım çok hızlı oluyor.
Bir aylık kullanım 110 zloty arkadaşlar. 110 zloty gayet uygun bir rakam. İstediğiniz kadar da kullanabiliyorsunuz gün içerisinde. Buradan arkadaşlara ne söylemek istersin? Buraya Polonya'ya gelmek isteyen arkadaşlara bir tavsiyen var mı?
Bence var. Gelmek isteyen varsa mutlaka gelsin buraya. Gerçekten Varşova çok güzel bir şehir. Çok keyifli bir şehir. Yani geldiğiniz zaman zaten illaki görürsünüz. Yani insanı canlı tutuyor gerçekten. Mutlaka gelin burada okuyun.